Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel yeni dizisi Bambaşka Biri ile sosyal medyada etkisi altına aldı. Hande Erçel ve Burak Deniz ikilisinin başrollerinde yer aldığı Bambaşka Birisi dizisi sosyal medyada çok etkili bir başlangıç yapması dikkatlerden kaçmadı.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Özellikle de Hande Erçel'in yeniden televizyon dizisinde gören hayranları sosyal medyada adeta dalgalandırdı.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Binlerce paylaşım yapan Erçel'in hem yerli hem de yabancı hayranları büyük destek verdiği Bambaşka Biri isimli yeni dizi projesi pazartesi günleri alternatif yapımlardan birisi olarak öne çıkıyor.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
Burak Deniz'in Türkiye'nin en ünlü haber spikerlerinden Kenan Öztürk karakterinde hayat verdiği dizi farklı hikayesiyle öne çıktı.
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space.
Hande Erçel ise Savcı Leyla karakterinin izleyiciler tarafından çok beğenildiği söylemek lazım.
I won't stop till I hear 'em say.